gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin. Bakardın. Üşürdüm. içim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamları bir roman gibi biterdi. Cezabeli kan içinde yatardı limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.